Efendim hoş geldiniz. Ford Courier aracımızın 60.000 bakımı geldi. Kayseri Ford Metinler'de 60.000 bakımını yaptırdık. 60.000 bakımı ne kadar yapıldı ve neler yapılmış? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Bu araçlarda her 15.000 kilometrede bir bakım yapılması gerekir dostlar. Peki her 15.000'de bu araca ne gibi işlem uygulanır? Motor yağı değişir, yağ filtresi değişir, yağ tapası değişir, tapa pulu değişir, mazot filtresi değişir, hava filtresi değişir ve son olarak da polen filtresi değiştirilir arkadaşlar. Mazot filtresinde de şöyle bir durum vardır. Mazot filtresi bir değişir bir değişmez. Bakımın birinde değiştiyse öbür bakımda değiştirilmez. Ancak burada da şöyle bir ince nüans var. Şimdi bir sonrakinde değişmeyecek ya, bir yakıttan numune alırlar. O numunede yakıt temiz çıkarsa değiştirmeye ihtiyaç duymazlar. Ama yakıtta bir kirlilik ya da yakıtın içinde bir yabancı cisim tespit edilirse bir sonraki zamanda da filtreyi değiştirmek gerekir. Mazot filtresi bu araç için çok çok önemlidir. Çünkü dizel araçlarda yakıt filtresi hayati önem taşır arkadaşlar. Motorum yaklaşık bir yarım saat kadar yerinde duruyordu ve iyice yağ dinlendi. Ya dizellerde şöyle bir problem oluyor arkadaşlar maalesef. Yani yeni yağ döküyorsunuz. Şöyle birazcık bindikten sonra yağ yine böyle siyah oluyor. Maalesef dizellerin huyu. Ben de en çok sevdiğim özelliği bakın en üst çizgide yakıt gayet güzel. Yani kararsın istemiyorum, böyle tertemiz olsun istiyorum ama maalesef yapacak bir şey yok. Dizellerde bu iş bu şekilde dostlar. Şimdi bu işlemi ben neden yetkili serviste yaptırdım? Birincisi şu, araç bu zamana kadar hiç yetkili servis dışında bir yere götürülüp yaptırılmamış. Birinci nedeni bu. İkinci nedeni piyasadaki yağ değiştirme ile yetkili servisteki yağ değiştirmenin, yani 60.000 bakımının her 15.000'deki yapılan işlemin arasında çok fiyat farkının olmaması arkadaşlar. Bu saydığım işlemleri ben piyasada 500 TL gibi bir fiyat aldım. Daha sonra yetkili servise gittim. Yetkili serviste de bu saydığım işlemlerin hepsini orijinal parçalarla 872 liraya yaptırdım. Piyasada da dediğim gibi yan sanayi parçalarla 500 lira ana fiyat teklifinde bulunmuşlardı arkadaşlar. Şimdi bu bakımda en önemli, en kritik parçalardan bir tanesi mazot filtresidir. Mazot filtresinin orijinalliğidir. Ben yetkili servise gittiğimde diğer kullanıcılardan ile muhabbet ederken onlardan şöyle bir sıkıntı geldi. Ya işte mazot filtresini yan sanayi taktırdık, buraya tekrar Geldim orijinalini taktırıyorum gibi birçok böyle müşterilerle, arkadaşlarla tanıştık ve muhabbet ettik. Oradan da anladım ki yani bunu oradaki bayideki, servisteki insanlar söylese belki itimat etmezdim. Lakin bunu kullanıcılardan birebir dinleyince anladım ki mazot filtresinin yan sanayi kesinlikle ve kesinlikle takılmaması gerekir. Bunun orijinal markası da Fomokko'dur arkadaşlar. Diğer markalara hiç itimat etmeyin. Ya bu işlemi yetkili servisine yaptırın ya da piyasadan bulabilirseniz orijinal Fomokko marka temin edin, aracınıza taktırın arkadaşlar. Yine en önemli mevzulardan bir tanesi de motor yağının kalitesi arkadaşlar. Motor yağının markası da Motocraft motor yağı arkadaşlar. WSS Manisa 2 Ceyhan 913-D arkadaşlar modeli de. Yağ kalınlığı ise 5.30 arkadaşlar. Yetkili servislerde bir de şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Yani ne parça çıkarırlarsa çıkarsınlar arabanın içine bir poşetle birlikte koyuyorlar. İşte biz parçalar değiştirdik. Üzerinden çıkan parçalar da bu şeklinde bir çalışma yapıyorlar arkadaşlar. Ha motor yağı, yağ tapası, yağ filtresi gibi şeyler de koymuyorlar. Çünkü onlar geri dönüşüm malzemesi olduğu için ve çevreyi kirleteceği için geri vermezler. Bunun için işte akü gibi diğer böyle geri dönüşüm malzemeleri de dahil. Ha şunu söyleyeyim, garantiye giriyorsa bazı parçalar, mesela geçenlerde kolçağını değiştirdim. O kolçağını size geri vermezler. Çünkü garantiden fabrikaya geri yollamaları gerektiği için arkadaşlar. Bir de şöyle küçük jestleri oluyor arkadaşlar. Öncelikle benim cam suyumu tamamlayıvermişler. Yani normalde bayağı şöyle yarıdan aşağıdaydı. Cam suyunu tamamlamışlar ve onu listeye dahil etmemişler. El frenimle alakalı aşağıda tutuyordu. Birazcık onu özellikle söyledim. Yukarıya kaldırttım. İşte kapı menteşelerini, işte baktıkları yerlerdeki eksiklikler, ufak tefek eksiklikleri de gidermişler arkadaşlar. Ve bu işlemlere de ek ücret talep etmediler dostlar. Yine bir diğer jest ise arkadaşlar, aracı güzelce içini dışını yıkıyorlar. Artı biliyorsunuz pandemiden dolayı aracı güzelce dezenfekte edip ondan sonra teslim ediyorlar dostlar. Peki arkadaşlar, yani imkanınız ölçüsünde mümkün mertebe hangi aracınız, hangi aletiniz olursa olsun orijinal yedek parça kullanmayı kesinlikle ihmal etmeyin ve kendinize işin ehli usta bulun arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.